Oyun oynuyoruz şu an. Yani böyle oyun oynanır sanki. Direkt de sanki öyle şöyle. Ana bro diye bro PES Plus alacaktım da alamadım amına koyayım. Kapıyı kapatsana. Mücevherlerini alalım şöyle.
Yok bir şey.
Alıyoruz şunu da. Ay. Ananı avradını.
Ne var?
Hesabı doğrulanınca daha çok iyi. Ananı. Destansı. Allah kahretsin seni.
Bir saattir neye bakıyorsun ya? Bir şey yok.
Aman ya. Kapıyı kapatıp geliyorum arkadaşlar. Kapıyı kapat.
Kapatma oğlum. Oğlum kapatma.
Aa, niye kapatmayayım?
Arkadaşlar abone olun.
Ya
Lan ne oluyor?
Kes sesini. Deli bağırma. Deli.
arkadaşlar ne biçim lan arkadaş ya. Allah seni kahretmesin gizemli orospu çocuğu. Allah kahretsin seni. Hayır. Aa, evet iyi. Buradakiler altına daha çok iyi. Şöyle. Gizemli anasını satayım. Saçmalık değil. Orospu çocuğu altını götünü seveyim. Arkadaşlar! Geberirim lan seni. Sizi geberirim. Geberirim lan. Bunu koyayım. İnşallah. Tamam ama sakın anasını satma. Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok deyip sevdiriyorsunuz beni.
Senden kahve bekliyordum. Altı masasına sen kahve bekliyordum.
Ha?
Ama sen niye odayı toparlamışsın?
Hangi odaya anneciğim?
Tam kapı yaptı sandım.
Tamam arkadaşlar şunu.
Anne sofrayı kurdum. Sofrayı topladım. Yemek yaptım.
He.
Geçiyorum ya.
Yemek
Sen sana ne yapmışsın?
Açım. Anne açım.
Ben bana bir şeyler hazırlandım.
Her şey sen
Evet.
Anne yemek verdi ama hala açım.
yaptın. Sen de bana kahve yapacaksan da yapmadım. Uykum geldi.
Geçen pazar Murat keşfedildi.
Açım açım.
Ben de kahve yapacaktım.
Ya! Çıksınız lan pezevenk. Bana hepsinin yüzünden beni anasını satacaklar bana.
Nereye götürdün?
Götümün anasını satsınlar benim. Götümün anasını satsınlar. Lan burada. Para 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 para. Dikkatli harcayın lan. Dikkatli grif var. Grif grif. Allah.
Söyleyecek ama dışarıda söyleyecek.
Demek gideyim, ben gidiyorum.
Bugün dolapta alırsın sen.
Yok ya, almayayım yeter.
Almıyor
İşten çok.
Neredesiniz lan?
Sema bu kremi kullanabilir miyim? Bu ne? Avokado yazıyor.
Kullanamazsın.
O yeşil bir krem.
Oo, bayağı iş yaptı lan.
Niye?
Gördünüz mü? Bayağı iş yaptı.
Hüseyin abi kullan.
Ulan.
Niye Sema Arda bizim kuzenimiz?
Sanki
Sema şimdi bu krem ne işe yarıyor?
Senin el avcılar yer kolun yüzüne.
Allah ekber, bismillahirrahmanirrahim.
O zaman daha güzel görünüyor.
Kalesine gol atacaktım, beni öldürdü anasını satayım.
O sanki biraz bayan parfümü ama Hüseyin.
O zaman gel sıkalım sana.
Beni öldürdüler. Kalesine gol atmadım
Ne.
Hiç oralara girme.
anasını satayım.
Lütfen. Ya sen o geç.
Anasını satayım ya.
Sana gözünde.
Abi senin ayakkabının birini bırakır mısın?
Gaz beni öldürdü anasını satayım.
O üçtü.
He.
16, keşke 16 alsaydım. Hayalim ne biliyor musun?
Zahar çık şuradan. Cidden al şunu ya.
Versin gelir misin benimle? Gel bakalım.
Arkadaşlar kalesine gol atın. Çabuk kalkın.
Gel çekil.
Döndür.
Döndürüyorum.
Allah!
Nasılsın?
Gelsenize.
Eğlence bekleyeceğiz.
Gelsenize.
Niye?
Niye bu kadar yavaşım ki anasını satayım?
Sen kaç yaşındasın?
8 galiba.
Sema kaç yaşında?
Onu ben bilmiyorum.
Sema'ya sor bakalım kaç yaşındaymış?
Anasını satayım. Allah'ım ekber.
Yaşını mı bilmiyor?
Çek bakayım çek videoya.
Ne videosu?
Çektin ya.
Kimi?
O çektin ya.
Kağıt videosuna çektim.
Sen dokunma bana.
Olamaz.
Şöyle kavga edelim.
Dikenler ne oluyor basın?
Evet 18 yaşında.
Gel bakalım sen.
Dikenler basınca yavaşlıyorum anasını satayım.
Gel. Bu yaşta ben senin kafelerde mi toplayacağım?
18 yaşında.
Paramı ver, paramı ver.
Senin ananın
Bir de böyle.
pantolon askısı buranın anasını satayım.
Tamam. Senin derdin.
Aa!
Gel bakalım gel. Gel.
Daha fazla yemem lazım. Yemek. Yemek yemek.
Hadi savaş oynayalım.
Ne oluyor?
Ya bir şey yok.
Video çekiyor video. Video.
Hesabımı doğruladım. <laughs> Buzu öldürdüm. Bayağı. Kalesine gol atın çabuk.
Hadi savaşçılık oynayalım.
Kalesine gol atın çabuk kalkın. Çabuk kalkın.
Serena, Serena, Serena,
<laughs>
Yemin ederim bak.
Serena, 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 Serena,
Aa, saçını acıyor gerçekten.
Olamaz.
Serena.
Tam bir şey yok, bir şey yok.
Aa, parmağımı kırdı.
Ya kulağım acıyor.
Sen çanta nerede?
Parmağımı kırdı.
Saçma olması.
Nerede ya?
Nerede?
Lan. Lan nereye yapamıyorum ya.
Hayırdır? Hayırdır? Ne oluyor? Ne gidiyorsun? Sakın.
Parmağımı kırdı.
Ben bütün de başlıyorum anasını satayım. Saçmalık değil. Oha bayağı iş yaptı lan.
Bana öpeceksin. Gel. Arda'ya bir dokunma.
Gördünüz mü?
Gel bakalım.
Bayağı iş yaptı.
Hayır, ne vuruyorsun abi?
Evet, oyun oynuyor. Arda ne?
Bünyamin'i rahat bırak ha.
Ya yapma.
Abiye vurmak yok.
Abim bak o.
Bakayım kim?
Sen ne kadar saygısız olmuşsun Bünyamin.
O da küfür ediyor.
Benim sen kaç yaşındasın?
Ben ona vuruyorum, o da yine küfür.
9 yaşın, 10 yaşındayım.
Ben sana bir şey yapmadım ki.
Zidane Griff'le
Rahat.
Hadi git ya. Of
14
Tamam ya.
valla ya.
kişi öldürdüm.
<laughs>
Tamam ya, gideceğim zaten, hadi vedalaşalım.
Söyle ne? Tamam o zaman. Vedalaşmak istemiyorum sana.
Ben Griff'le 14 kişi öldürdüm. Yıldız oyuncuyum o yüzden.
Aferin sana.
Hadi beni döndür yine.
Bak benimle uğraşmayın.
Jardy değil, Sam değil, bile şey değil, bu değil, El Primo, çocuk değil, Mac değil, Buz değil, Spike değil, Gaz değil, tek Griff yıldız oyuncu.
O zaman beni yine döndür. Hadi yine döndür.
Gerçekten.
Evet, 14 kişi öldürdüm.
En iyisi hangisi Bünyamin?
Hadi hadi.
Bu.
Griff mi?
Evet, Griff. Şimdi bunu basacağım, like atısını ve böyle atsınlar.
Benim sana ne yapıyor?
Kaç videoya kaç like gelecek Bünyamin?
Hadi dur dur ya hadi.
Ama kaç gelirse ben de 100 like gelirse çok çok mutlu olurum.
Hadi ben de kaçırdım ona.
Gerçekten.
Evet.
Enes Batur'u geçer misin?
Tamam boynum ağrıdı yeterli.
Tamam.
Geçerim tabii ki de. Ama ondan daha fazla geçerim.
Gerçekten.
Ama kupalı kaçış.
Bir tanesi bana vur.
Ama ben şunu denemek istiyorum.
Bana vur bir kere de.
Zaman beni gebertir.
Aa!
Hiçbir şey olmaz.
Kulağımın içine kıl var, anasını
Yapma.
Rahel ne
satayım.
Arda, Arda diyorum.
yapıyorsun?
Hüseyin yapma.
Rahel ne yapıyorsun?
Ben tek hesaplaşmada doğamıyorum, anasını satayım.
Çiki down down, çiki down down down.
Ya! Allah'ım ekber. Hayır, böyle bir şey yok, tamam. Pislik. Ya pislik, ben bunu alayım.
Kurbane. Kurbane.
Ya ben Griff'im, ne biçim is?
Ne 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 sürmare.
Siz botsunuz, anasını.
Kurban verene le le kurban verene.
Anasını satayım. Oo, ben Barley'i öldürdüm.
Şalvar giyene le le.
Burada şey var, karıl var değil mi?
Şu an yapma Arda.
Allah! Bismillahirrahmanirrahim.